Ben Samet Karaca, Sakarya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Cankurtaran Grup Amiriyim. sekiz Haziran'da Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar Bey'in talimatlarıyla görevimize başladık. Bizim amacımız, Yusuf Başkanımız da buraya geldiğinde ilk söylediği şey tamamen vatandaşların güvenliğini sağlamak amaçlı yaptığımız bir çalışmaydı. Bunun için biz çok çalışıyoruz, emek harcıyoruz, ciddi bir mesai harcıyoruz. Bazen yeri geliyor hayatlarımızı tehlikeye atıyoruz. Neden? Buraya gelen vatandaşlar evlerine sağ salim dönebilsin diye. E, bunun için de yoğun bir mesai harcıyoruz. E, denizin yasaklanmasının sebebi şu. E, burada can kurtaranlar müdahale edemeyeceği veya etmekte sıkıntı yaşayacağı durumlarda biz sabah bakıyoruz. E, rip olabiliyor, e, akıntı olabiliyor. Can kurtaranlar burada vatandaşları kurtaramayacağı zaman kendi hayatlarını da riske atmamak adına biz böyle bir e, görüş bildiriyoruz. Sahil güvenlikle beraber bu görüşlerimizi Kaymakam Bey'e iletiyoruz. Kaymakam Beyler de uygun görürse denizi yasaklıyorlar. Yani biz burada e, keyfimizden yasaklamıyoruz tabii ki. Burada vatandaşın da can güvenliğini düşünerek yasaklatıyoruz. Tabii burada bazı problemler ortaya çıkıyor. Şimdi Karadeniz sahilinde e, dün maalesef birçok yerde boğulma vakası vardı. E, biz mesai bitimine kadar herhangi problem yaşamadık ama e, şöyle problemlerimiz vardı. Vatandaşlar bizi gerçekten çok zorladılar. Yani e, can kurtaranlara zorluk çıkardılar, sıkıntı çıkardılar. Ama biz ona rağmen mesai bitimine kadar e, kayıp vermedik. E, mesai bitiminden hemen ardından bir, bir saat, iki saat sonra maalesef iki arkadaşımız e, hayatını kaybetti. E, denizin yasak olmasına rağmen kaybetti. E, burada vatandaşlara şunu söylemek istiyoruz. Biz e, sizin tatil yapmanızı tabii ki istiyoruz. Burada e, Karasu'da, Kocaeli'de, Kaynarca'da vakit geçirmenizi istiyoruz. Ama burada hem bizim hayatlarımız hem sizin hayatlarınız tehlikeye atılmaması adına e, maalesef bu kararları al, almak, aldırmak zorundayız. E, bize bu konuda yardımcı olmaları gerekiyor. E, çünkü gerçekten e, yoğun, zor bir mesai harcıyoruz. Sabah onda başlıyoruz, akşam yediye kadar bazen hiç oturmadan gerçekten evlerimize gittiğimizde çok yorgun argın oluyoruz. Kendi ailemize bile vakit ayıramıyoruz bazen. E, biz onlardan bizlere yardımcı olmalarını istiyoruz. Can kurtaranlara yardımcı olmalarını istiyoruz. Burada lütfen e, can kurtaranların hayatını riske atmayın, tehlikeye atmayın. Hem de kendi hayatlarınızı tehlikeye atmayın. Onun haricinde e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar'ın talimatıyla inşallah ona verdiğimiz sözü de yerine getirerek e, mesai saatleri içinde kayıp verdirmeden, vermeden e, sezonumuzu tamamlayacağız.
Karasu haberleri nokta com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.